Evet arkadaşlar. Heyecandan sesim böyle oldu. Şaka lan şaka. Gül diye. <laughs> Arkadaşlar. Şimdi kupa yolundan bir tane karakter gelmiş. Münayim diye. Bakalım nasıl geliyormuş. Allah. Oğlum dedi. Yani sen böyle olamaz. Bakalım nasıl oluyormuş. Savaşçı al. Dynamite geliyor! Dynamite geliyor! Dynamite! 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 Mak mak mak. Arkadaşlar şimdi videoyu durduruyorum. Seçiyorum ha arkadaşlar. La arkadaşlar bu yarı zekalı işte. Bizim evde delidir. Seçiyorum.
Who wants some T N T?